Merhaba herkes. Galatasaray'dan taze haberlerle dolu harika bir video için hazır mısınız? Her şeyden önce kanala abone olun ve taraftarımızın gücünü göstererek o beğeni tuşuna basın. Galatasaray'a duyduğumuz tutkuda birlikteyiz. Galatasaray'da son günlerde tartışmaların merkezinde yer alan isim Mauro Icardi oldu. Arjantinli Yıldız, Kocaelispor ve U S Gilloise karşılaşmalarında ilk on birde sahaya çıkmasına rağmen beklenen performansı gösteremedi ve Fenerbahçe derbisinde seksen dokuzuncu dakikada oyundan alındı. Özellikle derbideki etkisiz görüntüsü, sarı-kırmızılı yönetimin Icardi hakkında nihai kararını vermesinde belirleyici oldu. Taraftarlar, Icardi'nin sahadaki durumu ve takıma katkısı konusunda büyük bir merak içinde. Bu gelişmeler, Galatasaray'ın forvet hattındaki geleceği ve planlaması üzerine de ciddi soru işaretleri yarattı. Geçtiğimiz üç sezonda Galatasaray'ın Trendyol Süper Lig şampiyonluklarında önemli roller üstlenen Icardi, özellikle ilk iki sezonda gösterdiği etkileyici performanslarla taraftarın gönlünde taht kurmuştu. Ancak bu sezon, fazla kilolu olması ve sahadaki etkisiz görüntüsüyle eleştirilerin hedefi haline geldi. Sabah gazetesinin haberine göre, Kocaelispor ve U S Gilloise karşısındaki başarısız oyunları ve derbide yedek olarak sahaya çıkışındaki tavrı, yönetimin sert bir karar almasına neden oldu. Bu durum, Galatasaray'ın önümüzdeki dönem için hücum hattını güçlendirme planlarını hızlandırdı. Galatasaray yönetimi, Ocak transfer döneminde Morata gibi yedek kalmaktan rahatsız olmayacak bir dokuz numara transfer etmeyi planlıyor. Bu adım, hem takımın hücum gücünü artırmayı hem de olası sakatlık risklerine karşı önlem almayı hedefliyor. Icardi'nin sahadaki etkisizliği ve motivasyon sorunları, yönetimin bu kararında belirleyici oldu. Teknik ekip, hem takımı hem de taraftarları memnun edecek bir transferle forvet hattını yeniden yapılandırmayı amaçlıyor. Icardi, bu sezon Galatasaray formasıyla on sekiz maçta toplam yedi yüz altmış beş dakika süre alarak sekiz gol kaydetti. Geçtiğimiz sezon sakatlıklar nedeniyle büyük bölümünü kaçırmasına rağmen, Arjantinli forvet şu ana kadar Galatasaray formasıyla yüz beş maça çıktı, altmış sekiz gol attı ve yirmi iki asist yaptı. Bu istatistikler, Icardi'nin yeteneğini ve skor üretme kapasitesini gösterse de son dönem performansı yönetim ve taraftar açısından soru işareti oluşturuyor. Ocak ayında yapılacak hamle, hem takımın oyun dengesini hem de hücum hattının etkinliğini doğrudan etkileyecek. Taraftarlar, Icardi'nin Galatasaray'daki geleceğini ve Ocak ayında yapılacak olası transferleri büyük bir merakla takip ediyor. Yönetim, hem ligde hem de Avrupa'da iddialı hedefler peşinde koşarken, hücum hattında güvenilir bir isim arayışını hızlandırmış durumda. Icardi'nin performansı ve motivasyonu, takımın sezonun ikinci yarısındaki başarısını belirleyecek en kritik faktörlerden biri olarak öne çıkıyor. Taraftarlar şimdi, Galatasaray'ın Ocak transfer döneminde nasıl bir hamle yapacağını ve forvet hattında hangi değişikliklerin yaşanacağını heyecanla bekliyor.
Galatasaray taraftarları, son günlerde İrfan Can Kahveci transferiyle ilgili heyecan dolu bir bekleyiş içinde. Fenerbahçe formasıyla sergilediği performans ve oyun zekasıyla dikkat çeken Kahveci, orta sahada takımın oyununu şekillendiren isimlerden biri olarak öne çıkıyor. Sarı Kırmızılı yönetimin, tecrübeli Türk oyuncuyu kadroya katmak için girişimlerde bulundu ve bu transferin gerçekleşmesi halinde Galatasaray'ın hem Süper Lig hem de Avrupa hedeflerine büyük katkı sağlayacağı konuşuluyor. Taraftarlar ise, eski Fenerbahçe yıldızının Galatasaray formasıyla sahaya çıkacağı günü sabırsızlıkla bekliyor. İrfan Can Kahveci, Gençler Birliği altyapısından yetişerek profesyonel kariyerine hızlı bir giriş yaptı ve İstanbul Başakşehir'deki etkileyici performansıyla adını duyurdu. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde R B Leipzig karşısında kaydettiği hat-trick, onun uluslararası arenadaki yeteneğini gözler önüne serdi. Fenerbahçe'ye transferi sonrası da istikrarlı performansını sürdüren Kahveci, Galatasaray için yalnızca bir orta saha takviyesi değil, oyun kurucu ve skora katkı sağlayacak kilit bir isim olarak değerlendiriliyor. Bu olası transfer, Sarı Kırmızılıların oyun planlarını tamamen değiştirebilecek potansiyele sahip. İrfan Can Kahveci, oyunu okuma yeteneği, pas dağıtımı ve ani tempo değişikliklerindeki ustalığıyla orta sahada fark yaratan bir oyuncu. Sahadaki liderliği ve kararlı kişiliği, takım arkadaşlarına güven verirken, oyun içindeki soğukkanlılığıyla kritik anlarda fark yaratıyor. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray'da, Kahveci'nin hem oyunu yönlendirme becerisi hem de hücuma yaptığı katkılar, takımın hücum organizasyonunu güçlendirecek ve maç temposunu kontrol etmeyi sağlayacak. Deneyimi ve mücadeleci karakteriyle İrfan Can, Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da iddialı hedeflere ulaşmasında kilit bir rol oynayacak isim olarak öne çıkıyor. Bu bağlantıyı güçlendirelim. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray'dan özel haberleri kaçırmamak için destek olmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Heyecan verici yolculuğumuza devam edelim. İrfan Can Kahveci, yirmi iki yirmi üç ve yirmi üç yirmi dört sezonlarında Fenerbahçe formasıyla sergilediği performanslarla dikkatleri üzerine çekti. Orta sahada oyun kurucu rolünü başarıyla üstlenen Kahveci, kritik pasları, hücuma destekleri ve maç içerisindeki vizyonuyla takımının oyununu yönlendirdi. Özellikle yirmi iki yirmi üç sezonunda yaptığı etkili hamleler ve kilit anlarda attığı goller, onun saha içindeki değerini bir kez daha gözler önüne serdi. yirmi üç yirmi dört sezonunda da istikrarlı performansını sürdüren İrfan Can, oyunu okuma yeteneği ve mücadeleci ruhuyla takımın temposunu kontrol etmeye devam etti. Böylece Fenerbahçe'nin hem lig hem de Avrupa mücadelelerinde önemli bir silah haline geldi.
Galatasaray için olası bir transfer, sarı kırmızılı takımın orta sahasına büyük bir güç katabilir. Okan Buruk yönetimindeki takımda İrfan Can Kahveci, hem oyun kurucu olarak topu dağıtacak hem de hücumda yaratıcı bir rol üstlenecek. Kritik maçlarda fark yaratabilecek yeteneğe sahip olan Kahveci, Galatasaray'ın Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesini ve Avrupa hedeflerini destekleyecek kilit isimlerden biri olabilir. Taraftarlar açısından, tecrübeli ve yetenekli bir orta sahaya kavuşmak, takımın hücum organizasyonunu güçlendirmenin yanı sıra maç temposunu da belirleyecek bir hamle olarak görülüyor. Galatasaray taraftarları, İrfan Can Kahveci'nin olası transferi hakkında ne düşünüyor? Orta sahadaki yaratıcılığı ve kritik anlarda fark yaratabilen oyun tarzıyla tanınan Kahveci, sarı kırmızılı formayla sahaya çıktığında neler başarabilir? Taraftarlar, bu transferin takımın oyun temposunu nasıl değiştireceğini ve hücum hattına nasıl katkı sağlayacağını merak ediyor. Sizce İrfan Can, Galatasaray'ın Süper Lig'deki şampiyonluk hedeflerine ulaşmasında kilit bir rol oynayabilir mi? Özellikle Okan Buruk yönetiminde, Galatasaray'ın orta saha organizasyonunun güçlenmesi için Kahveci'nin varlığı büyük önem taşıyor. Taraftarlar, onun hem oyunu yönlendirme becerisi hem de maçın kritik anlarında sergileyebileceği liderliği konusunda fikirlerini paylaşmalı. Sizce İrfan Can, derbilerde ve Avrupa maçlarında takımın temposunu kontrol edebilecek mi? Bu olası transfer, Galatasaray'ın sezonun ikinci yarısında rakipleri üzerinde baskı kurmasını sağlayacak mı? Düşüncelerinizi merak ediyoruz, çünkü taraftarın sesi her zaman takımın geleceğini şekillendirir. Galatasaray'ın günlük haberlerini kaçırmayın. Güncellemeleri almaya devam etmek için abone olun ve beğeni verin. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın, katkınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoya kadar.